Telefon bağlantımız var. Alo. İyi geceler.
Alo.
İyi geceler efendim.
Biz seni konuşturmayacağız.
Buyurun.
İyi geceler Mesut Bey.
İyi geceler.
Öncelikle bu yaz akşamında bize bu kadar kaliteli ve güzel bir program sunduğunuz için, güzel sunumunuzdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.
Oo, sıkı giriş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Aylin Hanım.
Sorum Levent Bey'e benim.
Var olun. Buyurun.
Şimdi ben 9-9-1999 yılında evlendim. Evlendiğim günden bu yana belli zaman dilimlerinde eşimden hep Levent Bey ile ilgili çok güzel anılar dinliyorum. Benim eşim Can Özkan, Levent Bey'in 20 yıllık arkadaşı.
Levent Bey'e bağlıyorum. 9-9-1999'a gidiyoruz efendim. Hat sizde. Buyurun. Buyurun efendim.
Benim eşimin 20 yıllık arkadaşı. Ben Levent Bey'e direkt şu soruyu sormak istiyorum. Sörf yapar mıydınız Levent Bey? Sörfle ilgili bir anınız var mı?
Can mı aratıyor seni? <laughs>
Şu Antalya.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Gelecektik oraya, önce Çağla konuşacaktı. <laughs>
Ya bir sörfe girecektik ama erken girdik galiba.
Biz Çağla Hanım'ı kutluyoruz öncelikle. Müthiş sportmenliğinden dolayı, hanımefendiliğinden dolayı.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
Ama biz tabii Levent Bey sizin sörf anılarınızı biz ve bütün arkadaş çevremiz biliyor ama ben Türkiye'nin dinlemesini istiyorum.
Kocanızın izleri, kocanızın izleri bunlar hanımefendi.
Ne geliyor çok merak ediyorum.
Eyvah, çenede iki tane şey var. Aylin Hanım çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sörf anılarıyla devam ediyoruz Levent Bey. Sörf mü yapardınız siz ya?
Sörf yapardım. Hocam da hanımefendinin eşi Can Bey. Şu anda Antalya'da bir iki otelin müdürü. Ben sana öğreteyim dedi. Antalya'da o zaman öğrencilik yıllarımızda animasyon yapıyoruz. Alanya İncekum Otel'de. Öğretmeye çalışıyor. Bordu şuradan tutacaksın, yelkeni buradan tutacaksın derken bir dalga geldi. Can elinden bir bıraktı bordu. Direkt ağzıma girdi.
Anladım.
Şurada iki dikiş, şurada dört dikiş. Can bana sörfü öğretemedi ama. <laughs> Ağzımı yardı, çenemi yardı. Bir hafta çorba içtim pipetle. Dişlerim mişlerim hepsi kırıldı. Sonradan öğrendim ama Can öğretmedi sörfü.
Ama yani ağızla binilmeyeceğini anladık.
Ağızla sörf yapılmıyormuş.
<laughs> Öyle yapılmıyormuş ağızla.
<laughs>
Peki. Çağla Kubat benim eski partnerim. Aylin Hanım teşekkür ediyoruz. Çağla Kubat benim eski partnerim. Çok uzun süre başka yerde yoku birlikte sunduk. Bana göre çok iyi bir haber sunucusu olacaktı. Ne oldu da fikrin değişti?
Ya aslında program sunmayı gerçekten çok seviyordum. Özellikle de senden çok şey öğrenmiştim o program sırasında.
Canımsın benim.
Sonra Sağır Oda dizisinden çok, yani senaryosu çok hoşuma giden bir dizi teklifi geldi. Ve kabul ettim. Ve öylece bir oyunculuğa denemelerim başladı. Yani Arka Sokaklar oldu işte 2 sene. Ama bu sene tekrar televizyonla ilgili bir proje olacak herhalde. Görüşmelerim sürüyor.
Sen niye bir şehit düşürdün kendini arka sokaklarda? Bayağı da iyi gidiyordun komiser olarak.
Ne yaptım?
Yani öldün sanıyorum değil mi?
Ha. <laughs> Ya çünkü bu sörf yarışları, gerçi birer hafta izin alıyordum. Yani Şubat'ta ve Mayıs'ta birer yarışım oluyordu ve birer hafta başka bir senaryoyu biraz değiştirmeleri gerekiyordu. İşte senaristimiz bu sene onda biraz zorlandı. Yapmak istemedi. O yüzden benim de yarışlarım Ağustos'ta da devam ettiği için, yani şimdi onlar bugünlerde çekimlere başlayacak. Bu sefer oturtamadık programı.
Eyvah.
Evet.
Peki Çağla'yı nasıl izledik? Nerelerde izledik? Hemen bir VTR'sini görelim.
İnternette akıllı pazarlama nasıl yapılmalı? Bunu bize Easy Banner şirketinin yönetim kurulu başkanı Sayın Çağan Erdil anlatacak. Hoş geldiniz.
Efendim merhaba.
Sayın Erdil hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizinle sohbete geçmeden önce bir duyuru yapalım izleyicilerimize. Efendim sine5.com.tr adresine giriyorsunuz internet üzerinden.
Profil çıkartıyoruz.
O bilgisayar şeyini, bilgileri nereden alıyorsunuz?
Evet, bilgisayardan ne şekilde çıkartabiliyorsunuz bunları? Gel.
Know-how galiba.
Hazır kuracağız bir şirket mi?
Vallahi galiba.
Tabii Çağla Mesut Association.
<laughs> İlginç ama.
<laughs> Evet, o zamanlar öyleydi. Çağla, şimdi sörf nedir, nasıl bilinir? Yani ağzınla bilinmediğini öğrendik az önce <laughs> Levent Bey'den. Hakikaten nasıl başladı o tutku?
Aslında ailemin biraz beni bütün sporları biraz denetmesi ve benim sörfü çok sevmem aralarından. Çünkü hepsine biraz başlattılar. Bilirsin hep programda devamlı yaptığım sporlardan bahsederdim.
Deli sporcusun ya.
Sana yaptırtmaya çalışırdım.
<laughs> Evet ya.
Zayıflaman gerek Mesut derdim ama sen başarmışsın spor yapmadan.
Ben evet ya, ben başka türlü bir spor yaptım.
<laughs> İyi, çok iyi olmuş ama.
Bu yak şeyi anlatır ama keyifli gitti. Peki nasıl başladı yani ilk?
Ya biz aslında Alaçatı, ben başladığım sırada kimse tarafından bilinmiyordu.
Ya zaten şimdi Alaçatı deyince Çağla Kubat diyorlar.
Öyle mi? İyi, güzel.
Evet. Alaçatı'ya nasıl gidilir? Abi Çağla'nın okulu var oradan öyle Çağla'nın.
Çağır.
<laughs> Tabii canım.
Kimse bilmiyordu ve hiç okul da yoktu. Bir tane Almanların açmış olduğu ve yine sadece Almanları getirdikleri bir okul varmış. Ben de yurt dışına gittiğim zaman orada tanıştığımız turist, yani oradaki insanlardan öğrendim bunu. Gidebilirsiniz diye ve şaşırdık yani Alakatı, Alakatı diye bir şey anlatmaya çalışıyorlar.
<laughs> Alakatı güzelmiş.
Türkiye'ye gelmişler.
O zamanlar Alaçatı
Nereye gittiniz?
<laughs> Alakatı.
Alakatıydı. Oo.
Diyorum ki nereye gittiniz? Hani İstanbul falan diye. Alakat'ta sörf yaptık diyorlar falan. Neyse sonra anladık biz onu Alaçatı.
Biz Türk'üz, biz niye bilmiyoruz diyorsun.
<laughs> Aynen, bir de bizim Çeşme'de yazdığımız var ve hiç haberim yok böyle bir yerden. Sonra işte annemle aramaya başladık nerede olabilir falan diye bulduk. Çok da yani gerçekten Türklerin hiç haberi olmayan bir yerde. Öyle ben ilk başlayanlardan biriydim orada ve devam ettim. Çok sevdim, devam ettim.
Rüzgarda iyiymiş galiba değil mi? Hala güzel esiyor Alaçatı rüzgarı.
Evet, yani eskisinden biraz daha az esiyor. Yani bütün iklim şartında birazcık değişiklikler olmaya başladı ya.
Ne o şey binalaşma dolayısıyla mı?
Birazcık onlardan da dolayı yani biraz coğrafi yapıyı değiştirdiler ve termik rüzgar biraz kaybolmaya başladı ama
Ya hakikaten Alakatı oldu yani, Alaçatı Alakatı haline getirdik. Kat çıkıyoruz çünkü.
yani sadece o yüzden mi emin değilim. Belki de iklim şartlarının değişmesinden ama etkilediğini de düşünüyorum.
Değişiyor. Şu iklim şartlarının değişmesini istersen uzmanına soralım. Mustafa abi, iklim şartları değişiyor. <laughs> Mustafa abi insan değişiyor ya. Bırak iklim şartlarını.
<laughs> Bir tek İslam'ın şartı değişmez. Diğer şartlar değişir.
Şartları hep değiştiririz diyorsun.
<laughs>
<laughs> Tek kalan o.
Yani değişim hayatın kendi için. İnsan bir değişim çocukluk devresinden başlayıp hep değişiyor yani.
Mutlaka zaten kainatın bütünlüğü insanın bütünlüğüyle endeksli zaten. Biz bir şeyler yapıyoruz, zarar veriyoruz, o tamir etmeye çalışıyor. Ne bileyim, şimdi doğaya zarar verdik, o tamir etmeye çalışıyor. Tamir ederken de bir takım sesleri duyuyoruz işte. Bu seslerde sel felaketleri, ne bileyim hava sıcaklıkları. Yani aslında zararı veren biziz. O da kendini tamir ediyor. Sular yükselip inip çıkış havayı yıkıyor. Ağaçlar çok insanın bir ağaç 40 insanın karbondioksit havayı temizleyip oksijen veren bir olay yani. İlmen tespit edilmiş. Şimdi bir ağacın 40 insanın o pis havayı karbondioksit temizleyip oksijen vermesi, ağaçları kesiyoruz. Yani bir ağaç kolay mı yetişiyor? İnsan gibi ya, o ağaç dikeceğine ağaç kesiyoruz. Ne oldu? Şimdi bu hava sıkışmaya başladı. Yani ileriki yılların getireceği çok, çok fena şeyler olabilir. Yani bunu bizim söylememiz gerekli.
Hı hı.
Bu kirlenen hava devamlı bu kirli gazla yükleniyor, yükleniyor. Düşün patladığını. Bir anda yandığını düşün.
Mustafa abi ben abi acayip bir yerden sordum sana. Yani coğrafyadan girdim. Ben tekrar seni bir albüme doğru çekeyim ben. Emine albümü 4,5.
Ama bunlar hayatın inanılmaz gerçekleri. Yani herkes ağaç diksin abi.
O inanılmaz gerçekleri birazdan öyle bir gireceğiz.
Yani elbise, üzerine elbise dikiyor. Bir şeyler ağaç dikelim abi.
Herkes bir şey dikmeyi biliyor.
<laughs>
Olan elbise dikiyorsun, şey dikiyorsun, bir ağaç dikmiyorsun. Nasıl bir şey bu? Mustafa abi 4,5 milyon satmış.
İncir ağacı da dikelim.
O yok canım, biz incir ağacıyla ne işimiz o?
Ama evet.
4,5 milyon satmış Emine albümü. Şimdi 4,5 milyon Türkiye'de en çok satan albüm. Yani bu şey, bunu geçen kimse yok şu ana kadar istatistik olarak. Yani her 5 Türk'ten o dönemde biri seni dinlemiş. Niye artık satmıyor albümler bu kadar? Bunu ağaca bağlamayalım, kurban olayım.
Ya işin içine korsanlar girdi. İşin içerisine uyanıklar, firmalar girdi. Ya girdi de girdi. Bu iş <laughs> çıkılmaz hale girdi.
Ya <laughs> girdi ama kimse çıkamadı orada değil mi?
Çıkılmaz hale girdi. Şimdi kimse bir yerden çıkış yapamıyor. Doğru. Ne yaptık? İnsanların emeğini 3 yıl, ben şimdi bir albümü Levent inan bana 3 yıl uğraşıyoruz ya.
Doğrudur.
Bu müziklerini yazması, çizmesi, aranje edilmesi, çalınması, okunması. 3 yıl bir insan Her yıl, her ay adam maaşını alıyor, geçiniyor. Ne bileyim tarlasında geçiniyor. Biz sanatçıların geçimi de bu 3 yıl içerisinde uğraşıp ondan sonra bir şeyleri kazanabilmek. Onu da birisi alıp getiriyor. Kardeşim işte emeksiz para. Yani bilmiyor ki o para onu birkaç gün mutlu edecek, sonra paramparça edecek.
Hayır getirmeyecek. Ha.
Paramparça edecek. Bırak hayrı. Bilmiyor.
Peki bu gerizekalı şarkısına ne kadar uğraştın abi?
Gerizekalı beni de gerizekalı yaptı. <laughs>
Ne kadar uğraştın?
Bir hayli uğraştım.
<laughs> O bir haylinin bir takvimi yok yani. Bir hayli uğraştın.
Abi de albüm akıllı olsaydı ne yapardın yani? <laughs>
Hayır bu gerizekalımın ya korsanını yapacak adam var mı?
Hangi gerizekalı diyorsun?
Ya ben ya <laughs> çok doğru söylüyorsun.
<laughs>
Çok şarkılar yapmışım.
Gerizekalı.
Akıllı ol akıllı diye bir şarkım var.
O tutmadı, onun üzerine bu gerizekalım oldu.
Ulan akıllı tutmadı gerizekalı. <laughs>
<laughs> Kaç tiraj bekliyorsun abi bu gerizekalımdan?
Ya tıraş bayağı tıraş ya. <laughs>
Peki abi gerizekalıma döneceğiz tekrar.